Halen kapıların kapatılmadığını biliyoruz. Hala iki parti arasında da bir müzakere devam ediyor. Siz bu işten dönüş olabileceğini düşünüyor musunuz? Pazartesi günü bir sürprizle karşılaşabilir miyiz?
Zannetmiyorum.
Sayın Akşener o toplantıya iştirak eder mi?
Bugünkü yapılan beşli toplantıda ve o toplantıdan sonra biraz önce dinlediğimiz açıklamalar bu beş genel başkanın böyle bir beklentisi olmadığını ortaya koyuyor açıkçası. Bir kere eğer böyle bir beklenti olmuş olsaydı bugün bu toplantı yapılmaz. Pazartesi günü beklenir ve bu şunu söylemeye çalışıyorum. Yani Sayın Akşener'in söylediği, bakın siz bu önerilerde bulundunuz. 4 siyasi lider bir kişiyi önerdiniz. Bu sizin en tabii hakkınız. Ben de birisi öneriyorum. Bunu da kendimce objektif verilere dayandırıyorum. Ha siz benim objektif verilerime inanmıyorsanız gelin hep birlikte bu objektif verileri test edelim. Ve o testin sonucunda çıkan yani Türk milletinin kaderini kumar masasına sürmeyelim. Kritik bir adayla seçime girmeyelim. Belki o anketlerden de Sayın Kılıçdaroğlu çok yüksek farkla öne çıkabilecekti. O altı liderin yaptıracağı anketle. Fakat orada bir dayatmayla karşı karşıya kaldı Sayın Genel Başkan. Ya imzalarsınız ya da buradan çekip gidersiniz. Şimdi bu uzlaşma kültürüne aykırı bir şey. Böyle olmamalıydı. Bu kadar zaman beklenmiş, bu kadar zaman adaylık tartışması hiç yapılmamış.
Sayın Çıray, şimdi araya girmek istiyorum.
Bu kadar zaman birçok...
Bir saniye efendim, hemen vereceğim söz.
Evet.
Hayır, araya girmek istiyorum.
Buyurun.
Yani bir uzlaşma sonucu tutanak imzalanmış.
Tamam, bu kadar zaman...
Yani o zaman Sayın Akşener,
Hayır, o tutanakta aday yok.
tabii ki aday yok. İtiraz etmiyorum.
Aday açıklanacağına
Ama
Sayın Başkan, o
dair bir
hepimizin bildiği,
tutanakta diyor ki,
tutanak.
sizin de çok iyi bildiğiniz, bir hafta önce liderler turunda Sayın Kılıçdaroğlu'yla ilgili gerek Sayın Karamollaoğlu, Sayın Davutoğlu'nun birebir görüşmesi, Sayın Genel Başkanımızın Sayın Akşener'le görüşmeleri, Cumhuriyet Halk Partisi olarak ve çokça bağımsız araştırma şirketlerinin verilerini ortaya koyarak bunların hepsi yapıldı aslında. Yani o gün öyle bir sürpriz bir şey olmuş falan değil. Hepimiz çok iyi biliyoruz ki 5 siyasi partinin Sayın Kılıçdaroğlu konusunda zaman zaman da isimlerini aleni bir şekilde ifade eden siyasi partiler oldu.
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım,
İşte Demokrat Parti ve Sayın Karamollaoğlu.
evet,
Yani böyle hani bir gece yarısı ya da akşam masaya gelmiş bir isim değil, onu söylemek istiyorum.
bütün Tabii, tabii. Hayır, hayır.
Bir süreç. Buyurun Sayın Çıray.
Şunu söylüyorum. Şunu söylüyorum. Bütün bunlar söylenmiş olabilir. Bunlar dışarıda konuşulmuş olabilir. Ama önemli olan resmi toplantılardır. Ve Sayın Genel Başkan'a diğer liderler görüşlerini daha önceden de ifade etmiş olabilirler birkaç gün önce. Ben oradaki toplantıdaki havadan bahsediyorum. Yani bu doğrudur, yanlıştır. Uzlaşma kültürümüze göre eğer altılı masa bir uzlaşma kültürü sonucuysa ve o masada millet iradesinde hatta göz ardı edilerek, oy oranları göz ardı edilerek bir eşitlenme sağlanmışsa, o eşitlenme içerisinde o masanın ikinci büyük partisinin genel başkanının fikrini ifade etme hakkı yok mu?
Elbette olmaz olur mu?
Söyleyecek.
Çok alır.
Söylediği zaman Sayın Başkanım, ben şimdi tekrar asla sizinle polemiğe girmem. Ama şunu söylemek istiyorum. Ben hani oradaki olanı anlatıyorum. Bu söylendi. Peki o güne kadar beklenmiş, hiçbir şekilde resmen görüşülmemiş. Bana sorarsanız Tayyip Bey'in zamanında mı erken mi geç mi yapacağı belli olmayan bir süreçte bu yüksek teknoloji varken ve birkaç gün içerisinde, en geç 3-4 gün içerisinde belki pazartesi güne kadar bu yeni çalışma yapılacakken, yapılabilecekken ille bunu imzalayacaksınız, imzalamazsanız bu masadan kalkıp gidebilirsiniz. Nasıl bir şey olabilir bu? Bu uzlaşma kültürüne uygun mu?
Ben
Buyurun.
Yani ben orada yaşananı söylüyorum. Kimseyi eleştirmek gibi bir niyetim yok. Sayın Kılıçdaroğlu benim genel başkanlığımı yaptı. Sonsuz saygım var. Onun yapılacak bir çalışmada önde çıkmasından diğer Sayın Genel Başkanım Meral Akşener aday olmadığı için, İyi Parti'nin bir talebi olmadığı için bu sözlerim yanlış anlaşılmayacaktır. Üstelik İyi Parti'nin, Millet İttifakı'nın iki belediye başkanını önermesi
Sayın Çıray.
Hemen döneceğim.
asla bir iç işlere müdahale falan değildir. Söz konusu olan büyük idealdir. Bu seçim kazanılmalıdır. Türkiye çeyrek yüzyılını kaybetmiştir. Türkiye tekrar bir çeyrek yüzyıl kaybedemez. Ve Türkiye ne yazık ki bu büyük felaketini, deprem felaketini ve onun sonuçlarını konuşamaz hale gelmiştir. Söylenecek söz çok basitti. 4 tane sayın liderin önerisi saygıyla karşılanır. Sayın Akşener de bunu söylemiştir. Bunu da gerçekleştirelim. Pazartesi günü bir araya gelip bunu sonuca bağlayalım denilebilirdi.
Doğru, evet.
Bunda ne mahsur vardı?
Denildi zaten Sayın Çıray.
Bunda ne mahsur vardı ki?
Denildiği için bakın o zaman
İşte
Sayın Çıray müsaade
denildiği için ve bu
denilmedi Sayın Başkanım, denilmedi.
isteyeceğim. Buyurun.
öncelikle şunu söyleyeyim. Bakın tekrarlayacağım. 2018 yılında günün sonunda Sayın Akşener kendisinin aday olabileceğini ifade etti ve 4 siyasi parti bunu makul kabul etti. Yolumuza öyle devam ettik. Şimdi toplantıda Kararlar alınıyor. Kararlar tutanak altına alınıyor ve pazartesi günü beklenecek. Pazartesinden önce İYİ Parti'nin kendisinin açıklamaları var. Yani bu arıl acele Cumhuriyet Halk Partisi ya da 5'teki 5 partinin bir açıklaması yok. İlk açıklamayı Sayın Akşener ve çok sert bir açıklama yaptı. Yani o zaman bu çelişki var ya. Çelişki şu. Sayın Akşener kendisi olabilir, bir isim getirmiş olabilir ve Sayın Genel Başkanımız masada ismi olabilir. Bütün bunlar pazartesi günü yapılacak çalışmadan sonra tekrar toplanılacaktı. Ama buna fırsat vermeyen İYİ Parti oldu. Yani bu konuda masada bir sıkıntı yok.